Günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar. Bugün bayram sabahı. Defne bugün erkenden uyandı. Yatağından kalktı, yanımıza geldi. Hepimizi ayağa dikti, uyandırdı, geldi. Kendisi burada bir şeyler izleyip geri uyuyakalmış. Şimdi onu uyandıralım ve bayram kahvaltısı hazırlayalım. Defne. Defne Derin.
Efendim.
Günaydın anneciğim.
Günaydın.
Bugün ne? Sen sabahtan niye uyandın bugün, geri yattın? Ne var bugün? Bir düşün, ne var? Niye uyanmıştık bugün?
Ne var?
Bugün bayram.
Aa, unutmuşum.
Nasıl unuttun ya? Sabahın köründe kalktın ya. 6.30'da kalktı bayram diye. Şu an saat 8.30 oldu. Burada uyuyakaldın yine. Günaydın. Arkadaşlarımıza bir günaydın de.
Günaydın. Günaydın.
Arkadaşlarımızın bayramını da kutlamak ister misin Defne?
Evet. İyi bayramlar arkadaşlarım.
Hadi.
İyi bayramlarınız güzel geçsin.
<laughs> Evet, herkese tekrar tekrar iyi bayramlar. Herkesin bayramı çok güzel geçsin. Şimdi biz de Defne yüzünü yıkasın ve bayram kahvaltısı hazırlamaya gidelim. Koş anneciğim hadi. Sen yüzünü yıka, bayram kahvaltısı hazırlayalım, tamam mı? Ben mutfağa geçiyorum.
Arkadaşlar bayram kahvaltımızı ettik. Dişimi fırçalayacağım şimdi. Ondan sonra kombinimi göstereceğim.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı ettik. O esnayı çekmek istemedik. Şimdi Defne dişlerini fırçalayacak. Çok güzel bir bayram kombini yaptı Defne. Dişlerini fırçalasın görelim. Hemen üzerimizi giyinelim, hazırlanalım, süslenelim.
Ve ellerimizi yıkayalım öyle.
Sonra ailece bayramlaşacağız, değil mi Defnoş?
Evet.
Sonra da
Allah.
belki dışarıya çıkarız. Bakalım.
Çıkalım lütfen.
Havanın durumuna göre bakacağız. Tamam mı?
Tamam.
Çıkarız belki dışarıya bugün. Hadi sen şimdi yıka, dişlerini fırçala. Sonra devam edelim. Kombinini gösterelim. Defne kombinini hazırlıyor arkadaşlar. Şimdi giyinecek.
Arkadaşlar bakın böyle bir kombinim olacak.
Evet, bakar mısınız böyle prenses elbisesi. Böyle kilotlu çorap giyecek altına. Üstüne de minili bir taç takacak.
Hemen artık giyinelim anne. Hadi aç bakalım.
Giyinelim mi? Ha, üzerine atayım öyle giyin, tamam.
Evet öyle. Tamam.
Hadi.
Ha bunlar da.
Hepsini atamam ama.
Hepsini.
Hadi.
Evet.
Yakala ve derhal giyin. Hokus pokus. Kıyafetler Defne'nin üstüne olsun.
Tamam işte oldu.
İşte Defne'nin kombini arkadaşlar. Şuraya gel, şöyle etrafında bir kere bir dön bakalım anneciğim. <laughs> Kapı çaldı. Bayram çocukları mı acaba? Defne hazır. Git kapıya bak bakalım kim. Ya baban geldi. Kim o demeden açma ama bayram çocukları.
Kim o? Şeker diyor. Bayram çocuğu. <laughs>
Bayram çocuğu.
Hadi gelin hazırlanıyoruz şimdi de Defne'yi gösteriyorduk arkadaşlara. Babaya göster bakalım nasıl olmuş kombini babası?
Baba olmuş mu?
Harika olmuş.
Harika olmuş değil mi?
Evet, harika olmuş.
Defne, şimdi ben de hazırlanıyorum. Sonra da hemen ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Bayram çocukları için şekerimizi hazırlamadık. Birazdan gelmeye başlarlar, onu da hazırlayalım.
Evet.
Tamam mı?
Tamam. Sahneye keyfine giderim ben de.
Tamam, evdeyse kapısını çalarsın.
Bana gösterme.
İyi bayramlar.
Hepinize iyi bayramlar arkadaşlar. Şimdi sıra bizim bayramlaşmamızda.
İyi bayramlar.
Hadi Defne aç. Cedric'ten de herkese iyi bayramlar. <laughs>
Hadi bakalım.
Öpücük yaptı. Gördün mü, bayram öpücüğü yaptı. Hadi bakalım.
Burada burada burada.
Gel babaya bayramlaşacağız önce. Geç bakalım sen.
Bayramın kutlu olsun. Güzel kızım. Bak. Aha işte.
Bayramın kutlu olsun babacığım.
Haçlığını al, haçlığını.
Harçlığını da vereyim. Al bakalım.
Oo, sen tut, sen tut.
Tutalım.
Gösterirsin şimdi arkadaşlar. Öp bakalım.
Yoksa bayram mı değil, bayram.
Tamam hadi bayram. Oy, prensesim. Bayramın kutlu olsun anneciğim. Ben de harçlığımı vereyim.
Oo.
Al bakalım.
Defne bir sürü paran oldu.
Hadi sen bunu arkadaşlarına göster ne kadar harçlığım oldu.
Anne başta benim de öpeceksiniz, bekle.
Senin elini mi öpeceğiz?
Benim de kumbayamda paralarım var.
Hayır.
Ama para için değil.
Hayır.
Tamam öpelim, ne olacak, çocuksun sen. Gel öpeyim aşkım senin elini. Ne demek? Bayram mübarek olsun annem.
Paralarım.
Hayatım bayram mübarek olsun.
Senin de bayramın mübarek olsun.
<laughs>
<laughs> Nice bayramlar inşallah.
Amin inşallah hep beraber. Oo!
<laughs>
Arkadaşlar bu arada biz de bu gelenekleri devam ettiriyoruz. Ben her bayram eşimin elini öpüyorum. Yaşlı olmamızın bir önemi yok. Evin reisi diye. Defne kumbarasıyla geliyor, bize harçlık verecekmiş.
Hadi ver bakalım.
Oo Defne bak. Bir sürü param oldu.
Oo, Defne'nin kumbaraya bakın arkadaşlar.
Al.
Aa, ya Defne'den babasıyla bana 5'er lira harçlık geldi.
Evet.
Ay bu ikilinin değil, sen de benim elini öpeceksin.
Tamam şöyle.
Ah, kabul etmiyor el öpmeden.
Bayram kutlu olsun kızım.
Al bunlar da senin.
Oo.
Bak babaya 150 lira, bana 10 lira.
<laughs> Benim kolum ağrıyor kızım.
Annem anlamıyor ki para hesabından.
İniyor, iniyor, aşağı, iniyor.
Defne, nereye gidiyorsun?
Senin Parkına.
Evet, Defne önce parka gitmek istedi. O yüzden sitenin parkına gidiyoruz arkadaşlar.
Bizim park, Cömert Parklar değil, bizim sitenin parkı.
Tamam. Hadi bakalım.
Ya aşağı neden iniyor?
Anneciğim bugün bayram, asansörler dolu, o yüzden bekle. Geç şimdi geldi.
Gelin.
Geç. Geç geç geliyoruz geç. Panik yapıyor ya gelmeyeceğiz diye. <laughs> Dönüşte de şeker toplayarak gelirsin Defne.
Evet.
Şeker topça toplayamam.
Binadaki komşularımızın kapısını çalabilirsin.
Bütün komşularımı bizim komşumuz.
Bizim komşularımızın. Tamam mı?
Tamam.
Hadi geç bakalım.
Gelin gelin.
Bugün bayram diye Defne'nin istediğini yapıyoruz arkadaşlar.
Ben çıkartacağım.
Defne sitenin parkına gitmek istedi. Normalde istemediği şeyi bugün istiyor. Gidelim bakalım, birazcık sallansın.
Ama sen biraz ileriye gideceğim, ben çok güzel sallanırım.
Tamam. Baba açsın kapıyı istersen. Açabiliyor musun?
Gelin. Gelin.
Geliyoruz. Hadi kapat. Aferin. Geç bakalım.
Ben baba bu en güzel sallanıyordum ama. Bu olsa benim kadar.
<laughs> Babası kaptı Defne'nin salıncağını. Evet, o Defne'nin. Defne hep onda sallanıyor. Bunu altına koyalım mı anneciğim?
Tamam peki.
Huhu, Defne.
Hadi bakalım.
Uçuyorsun. Vay canına.
Tamamen öğrendi sallanmayı artık.
Ay yapamıyorum.
Vay canına.
O kadar da kaldırmana gerek yok ayaklarını.
Ya.
Ne oldu?
Bitti.
Sırtını mı vurdun?
Hayır, bitti şey.
Hızlı mı bitti?
Biraz hızlı, biraz.
Tamam, ben bir tane hızlandıracağım şimdi.
Tamam.
Huhu, Defne uçuyorsun.
Ben sırtımı hiç vurmam ki.
Evet, sallanabiliyor ki Defne.
Defne. Harika sallanıyorsun kız.
Baba. Ben senden öndeyim.
Keşke termosa kahve ya da çay yapsaydık.
Evet.
Şurada oturup içerdik. Hiç aklıma gelmedi.
Ben bunu bir kere arkadaşlar su sürmüştüm.
Karşıdan bir şeyler alırız Roka'da.
Olabilir.
Soğuk çay, soğuk kahve falan alırız.
Bu gelir. Aa, Yoko'dan soğuk kahve hemen sadece Yoko'dan soğuk kahve almak yok. Bana abur cubur falan filan al.
Evet, şurada piknik yaparız.
Ben soğuk kahve sever miydim?
Severdin. <laughs>
Bana soğuk kahve alın.
Tamam.
Ama beni birazcık daha yap.
Prensesim. Baba sallıyor.
Biraz. Yamuk değil. Yamuk değil.
Yamuk değil, yamuk değil.
Yamuk değil.
Tamam yeter.
Şimdi şu karşıdaki market açıkmış. Oraya gidip bir şeyler alacağız arkadaşlar. Tekrar parka döneceğiz. Orada şöyle bir şeyler yiyelim dedik. Bugün Defne ne derse o oluyor. Defne bugün senin günün mü? Senin dediklerin oluyor hep. Evet. İşte gurbette bayram böyle oluyor arkadaşlar. Sadece üçümüz varız koskoca şehirde. <laughs> O yüzden burada yapacak bir şey de yok. Biz de bugünü Defne'ye adadık. Defne'ye dedik ki sen ne istersen onu yapalım. Onun istediklerini yapıyoruz. O ne isterse onu yapıyoruz. Oturt bakalım. O yüzden bugünü Defne'ye ayırdık.
Her şey oluyor.
Defne ne isterse oluyor. Evet. Şunun tatlılığına. Çok güzelmiş rengi falan.
Neyi?
Bayram çikolataları. Evet.
Ay sevdiğim çikolatalı olur musunuz?
Hangisi anneciğim?
Burada.
Bu mu? Bunun pembesi ama senin sevdiğin bu pembe değil. Emin misin? Ha burada. Burada. Ay hepsini yıktım arkadaşlar. Al bakalım.
Kardeşim ne yaptın?
Kendi de pembe giymiş.
Sağ olasın. Senin de bayram mübarek olsun.
Pembe pembe de seçiyor.
Nasıl?
Bir videosu yapalım.
İyi çok şükür.
Buradan böyle geç böyle.
<laughs> Orada dolu ayrıca.
Orada orası dar.
Tam buradan gelin. Dolu orası. Hadi gelin.
Benim
<laughs> Ablaya çarpıyordunuz.
Yeter artık.
Tamam bitti eğlence.
Soğuk kahve, soğuk kahve.
Kasaya gidelim.
Aa onu unuttum.
Aa, ne et aldık geri döndük. <laughs> Arkadaşlar girdik bir şeyler alalım diye et alıp geri döndük, kasaya gidiyoruz. Bizdeki akla bakar mısınız?
Eğik aldım ama.
Defne olmasa çıkacağız, geri gireceğiz.
Eğik, eğik.
Tamam bakacağız anneciğim. Kasaya şimdi.
Gidip eğik aldı.
Bulabilirsek.
Bulabilsek değil, orada vardı.
Buraya kapalı.
Tamam hadi.
Kapalı.
Şunlara bakın arkadaşlar. Bu ne böyle? Şuna bakın. Bu bayram şekerini bilen var mı bilmiyorum. Çok güzeller. Minnoş minnoş. Nereye? Dur. Defne Hanım karpuz istedi. Bu mevsimde karpuz nasıl çıkar bilmiyorum ama deneyeceğiz artık. Çok istedi.
Karpuzu yemekte kesecek. Lan yeriz paya paya.
İnşallah güzel çıkar. Geri geldik şimdi burada. Defne ne yapacağız şimdi? Ama bir şeyler yeseydin öyle gelseydin.
Biraz sallanacağım, ondan sonra bir şeyler yiyeceğim.
Tamam şöyle takıyorum sana. Sen biraz sallan. Biz de hazırlayalım tamam mı?
Anne benim bir şeyler hızlı sallandım, ben kendim yapacağım.
Tamam dur, ayaklarını yere koyma, bana çarpma bir önce.
Bak.
Tamam ama hayır anneciğim, sen arkana bakıp endişeleniyorsun. O salıncak arkaya çarpmaz ki, korkma. Çarpmazsın. Sallan birazcık, tamam mı?
Tamam.
Bu da çöp poşeti.
<laughs> Bunları açalım.
Evet. Kahve diye gidip Defne bunları aldı arkadaşlar. Bakar mısınız?
Kahve yoktu çünkü. Acı kahve vardı, ben içemediğim için.
Evet. Doğru söylüyor. Sadece ekspres vardı. O da acı diye almadık arkadaşlar.
Açalım. Kulağım.
Ben de şöyle soda içeceğim. Ama cipsine ortak olacağız. Arkadaşlar eve gizli bir bölmeden gidiyoruz. Babası bizi gizli bir yerden götürüyor. Defne burası neresi?
Burası gizli bölme.
Yürü.
Nerede eşyalar?
Ay neredeyiz?
Yukarı çıkacağız.
Yürü yürü yürü. Bir şey söyleyeceğim.
Korkunç bir şey değil mi?
Bir gün bu gizli bölmede 24 saat kalma videosu çekebiliriz. Defne.
Burada neler var? Korkunç bir şey mi?
Bilmiyorum, çık bakalım. Bak bakalım bisikletini koymuş birisi. Burada da yangın dolabı var arkadaşlar.
Çok korkunç ya.
Sanki geldik gibi değil mi? Defne geç.
Buradan çıkacak mıyız?
Çık Defne, çabuk çabuk.
Baba ya.
Gizli bölmeden evimize geldik.
Nasıl oldu ama? <laughs>
Çok iyi oldu.
Ne?
Çok iyi oldu. Bu muydu?
Niye?
Evet. Demek ki.
Beğenmedi. Yetersiz kaldı Defne için.
Gizli bölme işte. Ne var kışkırtması?
Arkadaşlar babası Defne'ye dedi ki seni gizli bölmeden eve götüreceğim. Yangın merdiveniydi değil mi?
Yani
Yangın merdivenin içine girdik. Defne eve gelene kadar heyecanla etrafı izleyerek geldi, gördünüz. Bina, daireye bir girdik böyle. Bu muydu yani baba?
Ne çıkaracaksınız bunları?
Kışkırtma, kışkırtma, kışkırtma,
Beğenmedin mi?
Bugün siz kölesiniz, ben kraliçeyim.
Oo, kraliçem.
kışkırtma, kışkırtma, kışkırtma.
Hemen ayakkabısını çıkarayım kraliçemin.
İsterim her şey yaparsınız. Siz kölesiniz. Ben kraliçeyim.
Ya bugün bayram diye çocuklar için özel diye Defne dedi ki bugün sana özel, istediğini yapabilirsin. Sabahtan beri zaten bizi köle gibi kullanmıyor mu bu?
Evet.
Hala kölesiniz diyorsun.
Hayır. Her şeyi yapacaksınız. Sadece defne değil.
Oğlum, pencereden bizi gördün mü sen?